Z aşı özellikle yarım santimle 1 santim, 1.2 santim kalınlığındaki anaçlarda kolay, kalem aşılarına kolay cevap verebilen anaçlarda ve kalemlerde tercih edilen bir aşıdır. Şimdi bu aşının yapım aşamalarına geçiyorum. Önce bir sürgünleri bir temizleyelim. Üst taraftaki kalınlığı kullanmak istiyorum. Dama makasıyla yerimizi açalım. Burada bir tepe kesimi yapmamız gerekiyor. Ekrana göre yan bu şekilde ve kestiğimiz kısmın tam ters tarafında şu şekilde bir açma yapıyorum. 2 santim falan. Aynı açmayı kalemde yapmam gerekiyor. Yine kalemin tepesini benzer şekilde eğimli olarak kesiyorum. Perdahlıyorum ve aynı hizaya tutuyorum. Bu şekilde aynı hizadan şu şekilde bir kesim yapıyorum. Her ikisini de aynı anda kesebilirim. Kesimler tamamlandıktan sonra eşit şekilde şuranın içinden gövdeye doğru dalıyorum. Bakın burayı kaldırıyorum. Şu şekilde kalkacak. Yine aynı şekilde burayı da kaldırıyorum. Kaldırdım ve birbirine geçiriyorum. Bu şekilde kesimin fazla noktalarını temizliyorum. Aşımız bu. Şimdi bağlama aşamasına geçiyoruz. Şimdi geri kalan kısmı parafilmliyoruz.